Merhaba arkadaşlar. Kahramanmaraş Sütçüimam Üniversitesi Matematik Bölümünde okuyorum. Öğretim Teknolojileri ve Materyal Tasarımı dersinde yapmış olduğum materyal ile sizlere fonksiyonlar konusunu anlatacağım. Şu an ilk başta hazırladığım materyalde bu tarafta gördüğünüz raptiyeler fonksiyonların her biri fonksiyonun elemanı olacak. Burada şu gördüğünüz bölmede buraya tanım kümesi diyoruz. Raptiyelerin diğer ucuna ise görüntü kümesi diyoruz. Burada fonksiyonun ilk başta tanımını yapalım sizlere. İlk başta bir fonksiyonun fonksiyon olabilmesi için değer kümesindeki her elemanın görüntü kümesinde bir görüntüsü olması gerekiyor. Yani ne demek istiyorum? Değer kümesinde eşlenmemiş eleman olmayacak. Buradan bunu anlıyoruz. Size de şu an bir fonksiyon çeşitlerinden bahsedeyim ben o zaman. Fonksiyon çeşitleri birebir fonksiyon, içine fonksiyon, örten fonksiyon, sabit fonksiyon, birim fonksiyon olmak üzere çeşitleri bulunmaktadır. İsterseniz ilk başta bir örten fonksiyondan bahsedelim. Örten fonksiyon, değer kümesindeki her elemanın görüntü kümesindeki her elemanla eşleşmesine ve yani görüntü kümesinde eşlenmemiş eleman olmayacak arkadaşlar. Ondan sonra birebir fonksiyon, tanım kümesindeki her elemanın görüntü kümesindeki raptiyelerdeki, yani buradaki raptiyeler her biri fonksiyonun elemanı olacak. Buradaki tanım kümesindeki elemanların görüntü kümesindeki elemanlara farklı farklı, yani bu gördüğünüz ipliklerle farklı farklı gitmesine birebir fonksiyon diyoruz. İçine fonksiyon ise görüntü kümesinde eşlenmemiş eleman kalabilir. Yani illa buradaki bütün raptiyelerin buraya gelmesine ya da hepsine gelmesine gerek yok. Burada açık eleman olabilir. Buna da içine fonksiyon diyoruz arkadaşlar. Sabit fonksiyon ise tanım değer kümesindeki her elemanın, yani buradaki gördüğünüz çeşitli renklerdeki ipliklerin hepsinin bir tane görüntüsü de olabilir. Ama görüntü kümesindeki her bir elemanın burada farklı görüntüleri olamaz. Yani ne demek istiyoruz? Mesela şurada gördüğünüz yeşil ipliğin aynı anda şuradaki görüntüsü olamaz. Yani aynaya baktığımızda kendimizden bir tane görüyoruz. İki tane görmüyoruz. Bunu da benzetebiliriz. Ondan sonra birebir fonksiyondan bahsedelim. Görüntü kümesindeki her bir elemanın tanım kümesindeki bütün elemanların görüntüsü